Acun Ilıcalı dede oldu. Acun Ilıcalı'nın kızı Banu Ilıcalı bebeğini kucağına aldı. Peki bebeğinin cinsiyeti ne? Kız mı erkek mi? Adı ne? Bu mutlu haberi kim verdi? Peki Banu Ilıcalı kimdir? Kaç yaşında? İşte Banu Ilıcalı'nın annesi Seda Başbuğ hakkında merak edilen bazı bilgiler. Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın torunu oldu. 4 kızı olan 51 yaşındaki ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı sosyal medya hesabından son olarak kızı Banu Ilıcalı ile fotoğraf paylaşmıştı. Ve nihayet Acun Ilıcalı torun sahibi oldu. TV8 kanalının sahibi Acun Ilıcalı'nın büyük kızı Banu Ilıcalı ilk bebeğini dünyaya getirdi. 3 yıl önce Efe Ceyhun ile nikah masasına oturan Banu Ilıcalı, özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden isimlerden biriydi. Hamilelik döneminde de kameralara çok fazla görüntü vermedi Acun Ilıcalı'nın kızı Banu Ilıcalı. Sunucu ve yapımcı Ilıcalı'nın ilk göz ağrım dediği kızı Banu ilk çocuğunu kucağına almış oldu. Bu doğumla birlikte 4 kızı bulunan Ilıcalı ilk kez dedelik heyecanı yaşadı. Bu güzel haberi Acun Ilıcalı'nın abisi Ömer Ilıcalı'nın kızı Ece Ilıcalı sosyal medya hesabından duyurdu. Doğumuna saatler kala ailesiyle zaman geçiren Ilıcalı'nın büyüyen göbeği ise Acun Ilıcalı'nın eski eşi Zeynep Yılmaz'ın paylaşımıyla ortaya çıktı. Banu Ilıcalı ile fotoğrafını paylaşan Yılmaz, "Bebeksin daha benim için melek yüzlüm" notunu düştü. Ilıcalı ailesinin en küçük üyesi olan ve Ilıcalı'nın Seda Başbuğ'dan olan 30 yaşındaki kızı Banu Ilıcalı bebeğine Begüm adını verdi. Ilıcalı ise yaptığı ilk paylaşımda aramıza hoş geldin ifadelerini kullandı. Hastane çıkışında da muhabirlere açıklama yapan Acun Ilıcalı, "Ailecek çok mutluyuz, Allah herkese nasip etsin." Muhabirlerin dede olmak nasıl bir duygu sorusuna ise çok mutluyum, Allah herkese nasip etsin. Banu da çok mutlu. Tarifi çok olmayacak bir duygu şu anda. Beni güzel bir yerde yakaladınız. Hepinizi öpüyorum dedi ve aracına binerek uzaklaştı. Bu doğumla birlikte 4 kızı bulunan Ilıcalı ilk kez dede olmuş oldu. Acun Ilıcalı'nın en büyük kızı olan Banu Ilıcalı, Acun Ilıcalı'nın 1988 ile 1993 yılları arasında yürüttüğü Seda Başbuğ evliliğinden olan kızıdır. 29 Ocak 1990 tarihinde doğmuştur. Bahçeşehir Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun olan Banu Ilıcalı, 2016 yılında Efe Ceyhun ile evlenmiştir. Banu Ilıcalı'nın annesi olan Seda Başbuğ, Acun Ilıcalı'nın ilk eşidir. 1988-1993 tarihleri arasındaki evliliğinden olan eşidir. Seda Başbuğ 22 Haziran 2019 tarihinde Orhun Yazıcı ile evlenmiştir.